Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Yusuf'un arkadaşlarına ne hediye ediyoruz Yusuf? Nedir onlar? Kalem.
Evet.
Bir de bu neydi? Bu neydi Yusuf? Köpük değil mi?
Evet.
Köpük, köpük aleti bir de. Köpük böyle üflüyorsun, köpük çıkıyor. Şimdi arkadaşlar Yusuf hepsini tek tek paketleyecek, arkadaşlarına hediye verecek değil mi anneciğim?
Evet.
Bunlarda ne var Yusuf? Bunlarda ne var arkadaşlar? Bunlarda da keklerimiz ve meyve sularımız var. Bunları paketledik. Şimdi sıra neye geldi? Sıra bunlara geldi arkadaşlar.
Evet.
Evet anneciğim, hadi başla bakalım. Hadi yap bakalım anneciğim.
Evet.
Evet şimdi bir tanesini ben yapayım, bir tanesini de sen yap, tamam mı?
Bunu sen yapayım.
Bak ben nasıl yapacağını göstereceğim. Böyle içine koyuyoruz.
Ben biliyorum.
Anneciğim bir tanesine kalem, bir tanesinde de köpük koyuyoruz, tamam mı?
Ben kalem koyacağım.
Evet, bir tanesine şöyle ben mavi koyayım. Bir tane de köpük koydum arkadaşlar. Şimdi içini kapatacağım. Şöyle şu jiletini de açalım. Evet arkadaşlar, şöyle jiletini de açıyorum. Evet Yusuf, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel.
Hadi koy bakalım.
Koydum sana.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle açtım onu. Anneciğim bak şu şekilde iki kere katlıyoruz, tamam mı? Bana bak, ben sana göstereyim. Şöyle bir kere katlıyoruz. Bir kere daha şöyle yuvarlak bir şekilde yapacağız, tamam mı, hediye paketlerimizi? Arkadaşlar hepsini yapalım. Videonun sonunda size ne kadar çok yaptığımızı size göstereceğiz.
Evet.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi yap bakalım, başla bakayım, sen nasıl yapıyorsun? Yaptın mı?
Ben hepsini yaptım.
O kadar mı yaptın? Ama döndürmedin. Döndürerek yapacağız, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Anneciğim bak bu şekilde olacak. Yusuf şimdi bu şekilde bütün hediye paketlerimizi dolduracağız. En son halini size göstereceğiz, değil mi?
Evet.
Onu da böyle bu şekilde saracağız.
Evet.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Hepsini tek tek yapalım.
Evet arkadaşlar.
Yusuf şimdi sana görev veriyorum. Şimdi sen bunların tek tek hepsini jiletini çıkart, tamam mı? Tek tek hepsini çıkart bana ver. Hepsini çıkart bana ver. Ben de hepsini yapıp en son hepsini göstereceğim arkadaşlara. Bu şekilde olacak hepsi.